Peki şimdi bir polemiğimiz daha oldu. O polemikle devam edelim. Bu polemiğin fitilini efendim ateşleyen isim ise Demet Akalın oldu. Demet Akalın şöyle bir açıklama yaptı. E, kendi cebimden vereceğim parayla okul yaptırıyorum, Gülben gibi başkalarından para toplayarak değil dedi. Sonra tabii Gülben'den tepki gelince işi şakaya vursa da Gülben'in gönlünü alamadı. Gülben Ergen diyor ki küs değilim ama kırıldım. İzleyelim.
Gülben Ergen, Demet Akalın gerginliğinde ikinci round.
Hayatı bu kadar ciddiyet alma dedim ben de.
Şaka iki kişinin güldüğü bir şeydir dedim.
Aynı etkinliğe katılan iki isim yan yana geldi mi?
Sardı korkular.
Salladı mı bana?
Birbirlerine nasıl göndermeler yaptılar?
Bana destan döşedi sağ olsun.
Zeytin dalı uzatan oldu mu?
Biz neler yaşadık Allah aşkına.
Hatırlayacağınız gibi Demet Akalın'ın Bodrum konserinde sarf ettiği bir köy okulu yaptırıyorum ama Gülben gibi milletten para toplayarak değil kendi paramla sözleri gündem olmuş ve iki ismin bir araya geldiğinde neler yaşanacağı merak konusu olmuştu. Bu sözlerin yankıları sürerken hem Gülben Ergen hem de Demet Akalın Uluslararası Kristal Elmas Ödülleri törenine katıldı. Gülben Ergen eğitime destek projesi Çocuklar Gülsün diye ile ödül alırken Demet Akalın toplumsal duyarlılık ödülünü aldı.
Uluslararası Kristal Elmas ilk ödülünü Gülben Ergen alıyor.
Arada ben ona didişiyorum ama o benimle hiç didişmiyor sağ olsun.
İlk olarak Gülben Hanım'ın yanındayız. Demet Hanım'a söylemek istediğiniz bir şey var mı Gülben Hanım?
Söyledim ben söyleyeceğimi. Şaka, şaka, şaka iki kişinin güldüğü bir şeydir dedim. Çok tatlı bir şey söyledim.
Demet Hanım'a kırıldınız mı?
E tabii dernek adına vuruldum. Sardı korkular. Biliyor muyum ben? <laughs>
Yan yana gelir misiniz peki Demet Hanım'la?
Elbette ki yan yana da gelirim. Sohbet de ederim, kahveye de beklerim, kahveye de giderim. İyi niyetinden e, şüphem yok çünkü. Sürt, sürtüşme mi? Ne, ne dil, dil sürtüşmesi diyelim.
Şimdi Demet Akalın cephesine geçiyoruz. Bakalım o bu konu hakkında neler söyleyecek.
Salladı mı bana? Ne dedi? Gitmiş mi? Yok ya, ben şaka yapıyorum. O zaten bana destan döşedi sağ olsun. Hayatı bu kadar ciddiyet alma dedim ben de.
Amacınız espri yapmak mıydı Demet Hanım?
Ya espriydi bizim Gülben'le artık bu biz neler yaşadık Allah aşkına. Bu sıkıntı olmaz yani bizde. İnan sıkıntı olmaz. Zaten röportaj şeyimin devamını niye vermediniz? O da çok güzel işler yapıyor dedi.
Okulu kimin nasıl yaptırdığı önemli mi?
Hiç önemli değil.
Sonuca bakacaksın. O çocuklar o sıralarda okuyor mu, eğitim alıyor mu?
Yani ister kendi imkanın varsa kendin yaptırırsın. Ya bir şekilde bir okul yaptırılıyorsa başımın üstünde yeri var ya. Bunun bence tartışması bile olamaz.
Yonca bu zamanda da zaten Gülben Ergen'in yaptığı gibi birilerinden gidip okul yaptırmak için para toplamak kolay bir şey mi? İnsan insana veriyor mu para yani?
Hiç hiç kolay değil. Ee, çok eli öpülecek bir hareket bence. Her ikisi de. Yani ama bunun lafını etmek hoş değil bence.
Bir de kendi cebinden para verip yaptırmak daha bir kolay olabilir. Ama başkalarından para toplayıp
Tabii.
Çok zor.
yaptırmak, başkalarından para istemek çok zor.
İkna etmek çok zor o insanları.
Yani ben de mesela kendim için istemem ama başka bir şeyler için, ne bileyim şu hayvanlar için bugüne kadar yapmadım değil.
Evet.
Hı hı.
İsterim kendim için isteyemem ama kendi imkanım olsa sonuna kadar zaten yaparım. Ama bunu konuşmak bana tuhaf geliyor yani bunu karşılaştırmak yanlış bir şey.
Ama belli ki evet, çünkü Demet diyor ki bana bayağı bir mesaj döşedi diyor.
Evet.
Yani bayağı bir dümdüz gitmiş anlaşılan.
<laughs> Evet.